Allah'ın emirlerini yerine getirdikten sonra nafilelerle beraber.
Allah. Ya bırak Allah'ını seversen. Ben sana ayet okuyorum, sen neler konuşuyorsun ya? Kardeşim her
Ayeti okuyorsunuz ama hocam müşriklere olan ayeti, Beni İsrail hakkındaki ayeti bana mı söyleyeceksiniz?
ya ayet ya adam ya tabii ki sana söylüyor. Kime söyleyeceğim? Kur'an-ı Kerim kime inmiş?
Kimseye söyle. Kur'an-ı Kerim bana inmiş, Kur'an-ı Kerim de o çarp.
Ya of ya bir daha böyle ya yarım bilgili insanlarla bizi çıkarmayın Allah rızası için ya.
Hocam siz nasıl müşrikleri?
Of of.
Hüdenlil muttakin ayeti kerimesini bir daha zikrediyorum burada.
Sen işi bozma, işi bozma bir dakika. İşi bozma. Sadece senin işin gücün bozmak, başka bir şey değil.
Oho.
Demagojiden başka bir şey bildiğin yok. Of ya aman da demagojiden başka bir şey yaptığın yok Allah'ını seversin ya.
Orada çok farklı bir durum var.
Yapma be. Ben çok açık ve net bir şey söylüyorum ben lütfen.
Hocam, hayır siz demin, hayır.
Da demagoji yapıyorsunuz burada.
Aynı üslupla konuşuyoruz demek.
Demagoji yapıyorsunuz, kusura bakmayın. Ben dün gece saat 4.30'da kalkmışım. Bu saate kadar herhalde bu saate buraya gelmemin sebebi başka bir şey değil. Ya herhalde Türkiye'de kendisine en çok soru sorulan kişi benim. Hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'ın ayetine aykırı tek kelime ağzımdan çıkmaz Allah'ın izniyle. Şimdi siz beni herhalde tanımıyorsunuz. Ben Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala'nın söylediği dışında hiçbir şey söylememeye çalışan bir adamım. Böyle bir şey yoktur.
Oo, evet.
Yoktur diyorum. Bakın burada bütün Türkiye'ye karşı bütün ulema buyursunlar. Varsa bir tane çıkarsınlar, bana da göstersinler.
Bu bir, yani oradaki,
Ya siz galiba kafayı yediniz galiba bu akşam. Ya bu niye böyle dönüp dönüp duruyorsun, şöyle bir oraya bir oraya bir oraya sürekli sözlerini değiştirip duruyorsun. Niye böyle ya?
hayır hocam hiçbir şekilde sözü değiştirmiyoruz ki.
Ne elde etmek istiyorsun yani bununla yani? Bununla ilgili
Bediüzzaman da mı bu hususta tevilli konuşuyor, yalan mı konuşuyor diyorsunuz?
yalan kardeşim, ben yalan
Siz şimdi danışıklı.
ya bırak Allah'ını seversin ya, of.
Hocam hüdenlil müttakini ben başta söyledim size. Hüdenlil müttakin öğrenmek isteyene.
Ya ne biçim ya ama istemiyorsun belli, ama belki vatandaşlarımız öğrenmek ister.
Hayır ama söylemiyorsun.
Sen istemediğin belli. Bir dakika, sorduğun soruyu vatandaşlar öğrenmek ister.
Soru sormadım ki.
Ben senin için söylemiyorum, vatandaşlar için söylüyorum. Bu çünkü anlamak istemiyorum. Ya şimdi vatandaşımıza bir şey öğretmek için ben buraya geldim. Sonra hiç konuyu karıştırma. Ben seni dinlemiyorum. Ben şimdi vatandaşa anlatıyorum.